Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir lig oyunu daha buldum. Adı da Dünya Kupası 2. Kafa topu maç yapacağız sizlerle. Devam edeceğiz bunları. <clears throat> Başlayalım. Dolmasını bekleyelim. Ben Arjantin seçeceğim. Arjantin çok güzel bir ülke. Almanya Arjantin birbirine yenildiği için. <clears throat> Bir de finalde yenilmek çok kötü oluyor. O yüzden Arjantin seçeceğim. Bir de Lionel Messi'yi çok sevdiğim için o yüzden Arjantin'i seçeceğim. <clears throat> Arjantin, Bosna Hersek. Evet, Bosna Hersek. Messi ağlıyor gibi gözüküyor. Oo, o gol müydü ya? Hiç aklımda değildi. Bir dakika. Evet, doğru. Arjantin şimdi ve gol, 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 gol. Burada hiç kasmıyor, bana öyle geliyor. Hayır, tam aksine. Aksine. Hızlı gidiyor burada. Baksana abi, uçuyor ya. Abi çok hızlı geliyor. Yavaş. 4-1 yaptım. Çok hızlı, çok fena abi. Çok hızlı geliyor ya. Abi ne diyorsun ya? Kasıyor kasıyor diyor. Allah bozuldu. Videomu durduralım. Arkadaşlar bir sorun olduğu için tekrar baştan bahsedeceğim. Yine baştan maç yaparız. Beklersiniz. Evet, devam ediyoruz. Şimdiki rakibim ise bakıyorum, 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 bakıyorum. İran. Messi 90'a Oscar savurdu maalesef. O gol, o gol, o gol. Oyun çok yakışıklıymış ya. Hoppa. Hoppa. Allah yapma, yapma, yap. Vur. Vurma. Vurma diyorum değil mi sana? Ben sana demiştim bak. Hoppa. Tabii hiç kötü dokunamadı ya. Hoppa. Yapma beni.
Higuain'le maç yapacağım. Ünlü oyuncularla maç yaparsam daha iyi olur. Higuain, Higuain, Higuain. Ses diyorlar, Nijerya. Vur. Ve gol! Gol ve gol! Gol! Allah! O da bana baktı ya. Gelme. Oğlum geliyor bak. Ne oldu öyle ya? Helal adamsın. Higuain. Hastane kaldı. Hadi top. Ne bana çarpıyor. Vur. Ve gol. Beraberlik diye buna denir. Son saniye. Aha, nereye çıktım bak. Arkadaşlar, 10 çok olması için buraya başka zaman şey yapacağım. Şimdilik hoşçakalın.